TikTok hilelerine bakıyoruz. Yeni yılınız, yeni yıla geçeceğiz yarın.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar, beni arıyorlar. Görenler var mı? Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Ben ellerimse kaldırmış.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver ateşe. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik, kendimize gittik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Paralar üst üste Jenga, yığılıyor üst üste Jenga, Jenga, hey. Paralar üst üste Jenga, diziyoruz üst üste Jenga, Jenga, hey. Jenga, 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 hey. Jenga, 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 hey.
Bu videoya tam 16 like bekliyorum.
Evet arkadaşlar, durmak yok. TikTok videolarına devam ediyoruz. Şu ana kadar en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi sırada Hasan Usta'nın TikTok videosu var. Haydi bakalım, onu izlemeye gidiyoruz. Let's go.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Murat.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Yarın devamını çekeceğim.
Dikeni zehirli yalnız çiçek. Suç olur muydu seni?